Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terör saldırısında yaralananları ziyaret etti. Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi çıkışında konuşan Erdoğan terörü lanetledi.
Terör örgütünün özellikle sivil polis veya sivil asker bu tür ayrımı bizi pek bağlamaz. Sonunda şehit olan insandır. Ve bunların bu yaptıkları insanlara karşıdır. Ve bizim askerimizin de polisimizin de köy kurucumuzun da görevi nedir? Bu ülkede can güvenliğini sağlamaktır, mal güvenliğini sağlamaktır. Bütün milletin aslında güvenliğini sağlamaktır. Bu güvenliği sağlamakla yükümlü olan insanlara karşı bu adımlar, bu terör eylemleri bulmaktadır. Bunun affedilir, bağışlanır hiçbir şeyi yanı yoktur. Dolayısıyla bu teröristlere karşı da biz mücadelemizi sonuna kadar yılmadan, usanmadan vereceğiz.